on dokuz sıfır dokuz iki bin on üç tarihinde Şırnak'ın Silopi ilçesinde Hür Dava Partisi ilçe teşkilatı binasına molotoflu ve bombalı saldırı yapılmıştır. Aynı zamanda Cizre'de Hür Dava Partisi üyelerinden bir, bir arkadaşımızın aracı yakılmıştır. Karanlık odaklarca gerçekleştirilen bu menfur saldırıları şiddetle kınıyor ve bu çirkin oyunun içerisinde yer alan tüm kişi ve yapıları lanetliyoruz. Maalesef yüzyıllar, yüzyıllardır Kürt halkına yönelik oynanan oyunlar bir kez daha ne ödüğü belirsiz kişi ya da kişilerce sahneye konulmak istenmektedir. Çözüm sürecinin konuşulduğu bu hassas zamanda Kürt halkının haklarını savunduklarını iddia eden bu kişilerin gerçekleştirdikleri bu saldırı onların halkın yanında değil de tam karşısında olduklarını göstermiyor mu?
Tekbir!
Bu saldırılar toplumun huzurunu bozmaktan ve Kürt halkına acıdan başka bir şey getirmemiştir. Bu eylemleriyle Kürt halkını kamuoyu nezdinde gaddar, zalim, cani ve terörist durumuna düşürmüşlerdir. Halkımız bunu hak etmeyecek kadar erdemli ve onurludur. Halkımızın örf ve adetlerine çoluk, çocuk, kadın gözetmeksizin masumların ve mazlumların canına kast etmek, onların kanlarını dökmek var mıdır? Halkımız böyle puslu geceleri seven kurtlar misali ortaya çıkıp kalleşçe halkının canına ve malına kast ederek ortalıktan sıvışan bu cani ruhlu vampirlere asla prim vermeyecektir.
Hüdapar'a uzanan eller kırılsın. Hüdapar'a uzanan eller kırılsın.
Hüdapar'a uzanan Eller kırılsın. Bu alçakça saldırıları yapanların biraz akıl ve izanları varsa şunu iyi bilsinler ki şayet bölgemizde böyle bir fitne ateşini tutuştururlarsa bu ateş ilk başta onları yakacaktır. Yaptıkları tüm planları akim bırakacaktır. Bu onların ahirette de ebediyen cehennemde yanmalarına sebep olacaktır. Bilinmelidir ki bu saldırılar sadece bizlere yönelik olmayıp muhtemel bir provokasyonla bu ateş çemberi örgütlü veya örgütsüz kişi veya kişileri ayırt etmeksizin hepimizi kuşatmaya yöneliktir. Bunu kendileri dışında hiç kimseye hayat hakkı tanımama adına gerçekleştirmektedirler.